Herkese merhaba arkadaşlar, İkimizce kanalına hoş geldiniz. Ben Ebru. Biliyorsunuz ki bir önceki videodan Luis Bien bize bir kutu göndermişti. Hemen kutuyu size gösteriyorum. Kutu bu şekildeydi. Bugün de kaş wax'ımızı deneyeceğiz. Biliyorsunuz uzun zamandır popüler bir ürün bu. Birçok marka çıkardı ama Luis Bien'in gerçekten bu konuda e, gayet kaliteli bir ürün çıkarttığını duydum. Ve Luis Bien de bana bunu deneme şansı sundu. Ben bunu yaklaşık bir haftadır deniyorum ve gayet de iyi bir sonuç aldım. Ama videoda sizin için bir kere daha deneyeceğim. Nasıl bir sonuç aldığımı görün diye, nasıl bir etkisi olduğunu görün diye hemen ürüne geçiyorum. Ürünümüz bu şekilde. Çok güzel bir kutusu var. Gayet benim e, hoşuma gitti kutusu. Şöyle göstereyim. Hemen açıyorum sizin için. Dediğim gibi ben kullandım ama sizin için tekrardan kutuladım. En azından görmeniz için, kafanızda bir fikir oluşması için. Hemen alıyorum ve içerisinde bir adet böyle e, kaşlarımızı taramak için tarağımız. O da şuradaydı. Bir de kaş wax'ımız çıkıyor. Kutunun içi şu şekilde. Kutuyu hemen kapatıp kenara bırakıyorum. Ürünle ilgili ilk olarak yorum yapmam gerekirse kokusunu size duyuramıyorum ama çok güzel bir kokusu var. Gayet büyüklük olarak ideal bir büyüklüğü var ürünün. Yani aldığınızda pişman olmayacağınız bir ürün. Şöyle avucumun içini göstereyim. Avucumun içi kadar bir büyüklüğü var ve e, ürün hemen söylüyorum boyutu ne kadar olduğunu, kaç gram oldu. Burada yazmıyor. E, elli miligram ürün gramajı. Hemen ürünü şöyle gösterip bakın kullanmışım birazcık zaten. Alıyoruz şöyle ürünümüzü sürtüyorum. Çok fazla da almayın. Zaten kaşlarımız ince. Şöyle yavaş yavaş aldırıyorum. Şimdi kaşlarımı tarayacağım. Şöyle ki ben aşırı kaldırmayı sevmiyorum. Ama bunu kaş sabitleyici olarak kullanıyorum. Gün içinde biliyorsunuz kaşların yerleri değişebiliyor. İşte aşağı yukarı ya da şöyle göstereyim, böyle kalabiliyor kaşlar. Ben böyle kalmasını sevmiyorum. Böyle bir sabitleyici kullandığınızda gayet kaşlarınız düzgün, düzenli olabiliyor. Ama tabii ki bu ürünün asıl amaçlarından biri de kaşlarınızı yukarıya doğru tarayıp daha keskin bakışlar elde etmek. Şimdi ben sizin için göstereceğim. İlk yukarı doğru tarayacağım. Ne kadar kaldırdığını görün diye. Daha sonrasında kendi istediğim şekli vereceğim. Bakın kaldırdığımda ne kadar yukarı kalkıyor görün istiyorum.
Kaşlar bu şekilde yukarı kalkıyor. Ama dediğim gibi ben yukarı doğru kaşlarımı taramayı çok fazla sevmiyorum. Daha çok böyle kendi şeklinde olup, kendi düzeninde olup sadece ben yukarı doğru kaldırmayı sevmiyorum. Daha çok böyle hani gün içinde şekli kaymasın, daha düzgün, taranmış, keskin bir şekilde olsun diye böyle tutuyorum. Şöyle aradaki farkı görün istiyorum. Taranmış ve taranmamış arasındaki fark gayet açık belli oluyor diye düşünüyorum şu an baktığımda. Kokusu çok güzel. Keşke duyabilseniz. Hemen diğer kaşıma geçiyorum. İlk olarak şöyle bakın. Aradaki fark belli, kaldırılmış olması ve kaldırılmamış, taranmış olması arasında. Hemen diğer kaşıma geçiyorum. O kadar güzel duruyor ki şu an bakışları bile insanın kaş taramasıyla değiştiğini düşünüyorum. Ben bu ürünü bir haftadır kullanıyorum. Ve bir haftadır kaşımda kesinlikle bir dökülme yapmadı. Ne bileyim kaşımda aşırı yapışık bir his kesinlikle hissetmiyorum. İlk sürdüğünüzde evet o jel yapısı var. Ama bu jel yapı aşırı yapış yapış yüzünüzü rahatsız eden bir yapı kesinlikle değil. Ve belli bir süre sonra bu yapı kuruduğundan dolayı gün içinde sizi rahatsız etmiyor. Bunun dışında kullandığım süre boyunca kesinlikle bir dökülme söz konusu değil. Ayrıca kokusu çok güzel. Yani kokladığımda kesinlikle rahatsız olmuyorum ya da sürerken de rahatsız olmuyorum. Fırça kıl yapısından gayet memnunum. Ne kadar netlemese de şu anda göremeseniz de gayet ince ve yumuşak bir kıl yapısı var. Bu yüzden bundan da çok memnun kalıyorum. Böyle bir fırçanız varsa bunu temiz tutmanız gerekiyor. Çünkü kaşlarınıza kullanıyorsunuz. Ne kadar e, elinizdeki wax kaşlarınıza dikkat etse de içerisi kötü bir ürün olmasa da bu ürün de kesinlikle temiz olması gerekiyor. Çünkü bununla uygulama yapıyorsunuz. Bu yüzden fırçasını da beğendim. Ağırlığı falan ya da kıl yapısı hepsinden memnunum. Ürün de genel anlamda bence fiyat performans ürünü diyebilirim. Ayrıca Trendyol indirimleri oluyor. Luis Bien'in kendi sayfasında indirimler oluyor. Buradan e, kesinlikle bakmanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi aldığınızda da uzun vadede kullanabilirsiniz. Çünkü bir kaşa sürmeniz, bakın şöyle göstereyim, çok azıcık alıyorsunuz. Hani ufak ufak dokunuşlar bu sizi çok uzun sürede idare eder. Bence bir fiyat performans ürünü. Dediğim gibi harika bir kaş şekillendirici. Farklı markalarda aramanıza gerek yok. Kaş dökülmesi yapmayan, gayet iyi sonuçlar aldınız ve kaşınıza da iyi bir şekilde şekil verebildiğiniz bir ürün. Şu anda bile hatta kurudu. Öyle aşırı yapış yapısı yok. Bu yüzden Luis Bien'e çok teşekkür ediyoruz.